TEİAŞ olarak bin dokuz yüz yetmişte kurulan Türkiye Elektrik Kurumu'na dayanan köklü bir geçmişe sahibiz ve TEİAŞ adıyla yola çıktığımız iki bin bir yılından bugüne başarılarla dolu seneleri geride bırakmanın verdiği gururla daha büyük hedeflere daha kararlı ilerliyoruz. Türkiye'nin elektrik iletim sistemini ve şebekesini uluslararası standartlarda kaliteli, ekonomik ve güvenilir bir şekilde işletiyoruz. Santrallerde üretilen elektriği enerji iletim hatlarımız ve trafo merkezlerimizle kullanıcılara iletiyoruz. Elektrik iletim altyapımızı her geçen gün genişletiyoruz. Aşılması güç olan dağları, derin boğazları enerji iletim hatlarımızla aşıyor. Türkiye'nin enerjisini on altı bin üç yüz çalışanımız, yirmi iki bölge müdürlüğümüz ve on yük tevzi merkezimizle yedi yirmi dört ülkemizin dört bir yanına iletiyoruz. TEİAŞ, enerjinin gücü.